Merhaba arkadaşlar. Size yeni bir ürün incelemesi videosuyla karşınıza çıkıyorum. Bu sefer kendime böyle bir telefon için gimbal aldım. Size biliyorsunuz çekim yapıyorum. Çekimlerde bazen telefon çok titreşimli oluyor. Araç içinde özellikle çekim yaptığımda çok titreşim oluyor. Bazı arkadaşlarım için rahatsız edici olabilir. Bu sebeple böyle bir şey almak istedim sizler için. Daha kaliteli, daha güzel video çekebilmek için yaptım bunu aslında. Bu ürünü almışken hem incelemesini yapayım hem kutu açılışını yapmak istiyorum sizinle beraber. O yüzden henüz jelatinini bile gördüğünüz gibi açmadım. Geldi kargodan. Bu ara bu marka Zhiyun marka Smooth Q3 modeli indirime girdi. Ben bunu takip ediyordum ne zamandır. İndirime girince kaçırmak istemedim çünkü yeni yılda biliyorsunuz her şey zam gelecek. Bir zam öncesi indirim gibi düşündüm. Değerlendirmek istedim bu fırsatı. Sizinle şimdi ufaktan böyle kutu açılışı yapalım. Daha sonra ürünü inceleriz. Özelliklerini inceleriz. Uygulamasını indireceğim. Telefon uygulamasını size ekran kaydı açarım telefondan. Uygulamasını indirir, oradan kurcalarız. Şimdi ufaktan çizik atalım şuradan falçatayla. Evet. Evet, kutu karşımıza, jelatinini söktük. Şimdi şurada bir etiketi var. Sıra bu etiketi kesmekte. Evet, başka da etiketimiz yok. Şimdi ürünü size açıyorum. Sandık gibi açıyorum yeni ürünümüzü. Evet, böyle bir servis kart çıktı. Burada Zhiyun'la ilgili telefon, e-mail, web sitesi falan bilgilerini vermiş bu şekilde. Burada da kurulum özelliklerini, kurulumdan bahsetmiş. Bu arada kurulumunda bazı arkadaşlarımız zorlanmış, internette araştırdım. Destek almışlar satıcıdan genelde. Ben o forumlardaki anlatımları okudum. Yani önce bir kendim dinleyeceğim. Oradakilere göre yapamazsam ben de bir destek almayı düşünüyorum. Sanırım kurabiliriz diye düşünüyorum. Evet, ürünümüz burada. Şöyle küçük bir şarj kablosu çıkıyor burada. Ürünümüzün aslı burada. Şöyle çıkarttım. Nemden korumak için koymuşlar bunu, şurasına tutuşturmuşlar. Güzel bir şey olmuş. Evet, ürünümüz bu şekilde. Yine burada da nem alıcı bir şey var. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şurada bir tripod çıkıyor. Bu tripod, bunu sabitlemek istediğinizde burada altına takıyorsunuz bu şekilde. Aslında çok kullanışlı, güzel bir şey ve benim çok kullanacağım bir şey. Şöyle deneyeyim. Koyayım şu şekilde. Evet, bayağı da sağlam tutuyor. Güzel tutuyor aslında. Şimdi bunu sökelim. Evet, üründe önce şunu biraz gevşetmemiz gerektiği yazıyor. Ve şunu yukarıya getirip sabitlememizi söylemiş. Bunu sabitlemiş olduk. Evet, güzel oldu. İkinci olarak da şurada cihaz şu şekilde kendini kilitliyor. Böyle kilitlendiği zaman hem uyku moduna alıyor. Bunu aktif hale getirmek için şuradaki tırnaktan kurtarıyorsunuz. Bu şekilde artık şu an serbest ve kullanılabilir halde burası da. Üçüncü olarak şu bir ışık, üstünde bir ışık var ve bunun gerçekten kullanışlı olduğunu söylüyorlar. Bayağı güzel aydınlattığını söylüyorlar ve bu 180 derece dönebilen bir ışık. İki yöne de bakabilen bir ışık şu şekilde gördüğünüz gibi.
Bunları zaten şarj edeyim cihazı. Şarj ettikten sonra aktif kullanım özelliklerinden size bahsedeceğim zaten. Evet, bu telefonu takıp sabitlemenizi ve bu şekilde pürüzsüz güzel çekimler yapabilmenizi sağlıyor. Hani şurası da şu şekilde genişliyor. Telefonlar buraya sığsın diye rahat bir şekilde. Ben bunu daha çok yatay özellikle kullanıyorum. Çünkü daha çok yatay çekimler yapıyorum. Cihazın ilk açılışı, kutu açılışı bu şekildeydi. İlk izlenim de yine bu şekildeydi. Buraları çok kaliteli, çok ağır, güzel ve demir gibi bir hissiyatı var. Ben bu hissiyatını sevdim. Kaliteli bir malzeme belli ki. Şimdi bunu şarj edeyim. O sırada uygulamasını kurayım telefonuma. Daha sonra incelemeye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni aldığım Zhiyun marka Smooth Q3 modeli olan gimbal'ımızı tanıtmaya başlıyorum. Gimbal kutudan göstermişim kutu açılışı. Şuradan çıktı. Bu da tripodu. Önce gimbal'ımızı açmak için ilk başta yapmamız gereken şey şu sıkıştırma düğmesini çevirip gevşetip bunu yukarıya doğru kaydırmak gerekiyor. Şurada konnektörleri var, görebilirsiniz. Bu konnektöre kesinlikle dokunmayın. Kesinlikle yağ, toz, kir bulaşmaması lazım. Çünkü tamamen akım oradan geçiyor. Bunu yerine oturtuyorsunuz ve bunu sıkıştırıyorsunuz. İlk yapmanız gereken şey bu. Daha sonra şurada uykuya geçmesini sağlayan kilit yeri var motorun üst tarafının. Bunu açıyorsunuz, serbestleştiriyorsunuz. Bir de son olarak bunda var aynısı. Bunu da şu şekilde serbestleştiriyorsunuz. Artık gördüğünüz gibi. Şimdi telefon bağlantısını yapacağız. Öncesinde şu tripodu takalım çünkü bu bize lazım olacak düz bir zeminde durması için. Daha rahat anlatım yapabilirim ben de böylece. Şimdi şunu taktık. Şu ayaklarını açalım. Önce size şunu göstereyim. Şöyle yan göstereyim. Özellikle bu şekilde duruşu değişik. Yani dümdüz bir duruşu yok. Yatay bir duruş var. Buna göre tasarlanmış. Farklı görünüyor bu şekilde baktığınız zaman. Şu şekilde alayım çünkü ekranın size doğru, yani bize doğru olması gerekiyor. Evet, telefonu alıp telefonu nasıl bağlayacağımızı gösteriyorum. Burada bir etiketi var. Henüz daha sökmedim. Sökeceğim. Siz hemen sökebilirsiniz geldiği gibi. Telefonu öncelikle şu aralığa oturtuyoruz. Burası şu şekilde açılan bir yaylı sistem var. Gördüğünüz gibi. Evet, telefonu oturttum. Şimdi yapmamız gereken şey önce yatay pozisyonda düz durmasını sağlamak. Önce telefonu dengeye alıyoruz cihazı açmadan önce. Bu önemli çünkü cihaz hata veriyor diğer türlü. İlk eşlemeyi de o yüzden yapamayan arkadaşlar oluyor. YouTube'da da gördüğüm forum sitelerinde de yorumlara yazmışlar. Kurulumunu yapmakta zorlanmışlar. Aldıkları satıcılara soranlar olmuş. Önce bunu dengeye almazsanız arkadaşlar bu aşamaya geçmezseniz olmuyor. Gördüğünüz gibi hala sola yatıyor. Biraz daha soldan sağa çekiyorum ağırlık dengesini sağlayabilmek için. Bakalım. Evet, şu an durdu. Şu şekilde tamam. Bir de bunu dikey yönde organize etmemiz gerekiyor. Dikey yöne alıyorsunuz telefonu ve dikey yönde kalması gerekiyor. Evet, şu an kalmış. Kalmadığı zaman yine ben dengesini biraz bozup size göstereyim. Şurası sağa sola hareket edebiliyor gördüğünüz gibi. O dengeyi sağlayacak noktaya getirmemiz gerekiyor. Mesela ben şu an dengesini bozdum. Sağa kayıyor. Hafiften sola ittirdim. Gördüğünüz gibi yine bıraktığım yerde kalıyor. Evet, şu an telefonu dengeye aldık. Gördüğünüz gibi iki türlü de duruyor. Artık cihazımızı açabiliriz. Cihazın arkasında şurada açma kapama tuşumuz yer alıyor üstte. Burada tetik tuşumuz var. Tetik tuşunu zaten ben cihazı açtığım zaman size göstereceğim. Öncelikle şuraya 3 saniye basarak cihazımızı açıyoruz.
Gördüğünüz gibi cihaz açılıyor şu an. Cihaz ilk açıldığında portre moduna geçiyor telefon. Yani dikey moda geçiyor. Bu şekilde doğru bir şekilde açıldığını, sorun olmadığını aslında anlayabilirsiniz. Eğer sorun varsa bu telefon dikey pozisyona getirmiyor. Dengesizlik varsa, bir şekilde bağlantı sağlanmamışsa. Şimdi cihazımız açık. Cihazımızın şöyle kilidini açıp bu cihazı kendi kameranızdan da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir de programı var. Programda çok daha farklı kullanabileceğiniz özellikler de var. Onları anlatacağım. Önce telefonumuzun kendi yazılımının içinde yer alan kamera özelliğiyle deneyelim. Mesela şu an fotoğrafta ve şu kayıt tuşa bastığımda fotoğraf çekebildiğini görüyorsunuz. Yani bağlantıda olduğunu ve kendi programına ihtiyacınız olmadığını görebilirsiniz. Zaten bu cihaz Bluetooth'la bağlanıyor. Bluetooth'la bağlandığı için şu an bu tuşların hepsini kullanabiliyoruz. Zaten bu cihazı kontrol eden tuşlar. Mesela zoom özelliğini yapalım. Gördüğünüz gibi zoom özelliği de çalışıyor. Asıl işlevlerini kullanabileceğiniz program ZY Cami, yani ZY Cami diye yazılan bir uygulaması var. Şöyle ekranı size doğru çevireyim. Şuna bastım. Uygulama bu şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi otomatik bağlantıyı sağladı, burada gösterdi ve kendi kendine açtı zaten görüntümüzü. Şu an hazır. Program açık ve kullanılabilir halde. Burada size şöyle özelliklerini göstermeye başlayayım. Şu ana ekranımız. Burada insanların yaptığı çekimleri izleyebiliyorsunuz. Size fikir verebilmesi açısından bazen güzel oluyor. Burada yardım alabileceğiniz kılavuzlar, kullanım kılavuzu tarzı bilgilendirmeler var. Güncelleme yapabilmeniz için nasıl yaptığınızı buradan bakabiliyorsunuz. Burada çeşitli videolar var. Şimdi biz kamera özelliğine geri dönelim. Şimdi tuşlardan başlayayım size anlatmaya arkadaşlar. Tuşlarda şu tetik tuşumuz şu işe yarıyor. Tetik tuşunda bir kere bastığınızda o objeye odaklıyor kendini. Ben bir yandan size ekran kaydını da açayım telefonun. Aslında anlatması daha kolay olacak. Evet, ekran kaydını da başlattım size arkadaşlar. Tekrar kamera özelliğine geri gelmem gerekiyor. Şunu kenara alayım. Şöyle. Evet, markacımızı alalım. Şu ana ekrana gidebildiğiniz bir tuş. Şurada video ayarlarını yapabildiğiniz bir yer var. Video çözünürlüğünü 720p, 1080p veya 4K olarak seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. 4K 30 FPS veya 4K 24 FPS oluyor. 1080p'de yine 30 FPS ve 24 FPS seçenekleri var. 720'de yine aynı şekilde. Ya bu özellikleri kullanabilmesi tabi telefonunuzun bunu kaldırıp kaldırmadığına, kamera sisteminin buna uygun olup olmadığına göre değişiyor. Biz bu videomuzu 4K olarak çekiyoruz. O yüzden şimdi uyumlu olsun, 4K olarak alıyorum görüntüyü. Şimdi şurada aynı zamanda güzelleştirme efekti veren bir özellik ve bu özelliği kullanabilmek için kameranızın 1080p'de olması gerekiyor. 4K'da bu çalışmıyor. O yüzden 1080p'yi aldım ve açtım. Gördüğünüz gibi otomatikte kalabilir. Güzelleştirmek için gerekli olan yazılımı yapay zeka ile karar verip uyguluyor. Kendiniz seçebilirsiniz. Yüzünüzü silimle silim gösteren, daha smooth, daha yumuşaklaştıran, daha parlak gösteren, gözlerinizi daha büyüten, daha aydınlık, daha ışık vuran bir ortam. Şu an otomatikte bırakalım bunu biz. Gelelim şuraya. Burada 3 noktaya bastığımızda burada bir takım ayarlarımız yer alıyor. Flashlight şu şekilde telefonun ışığını açıp kapatmanızı sağlıyor. Mikrofonu cihazdan mı kullanacaksınız yoksa telefondan mı kullanacaksınız, bunu buradan seçebiliyorsunuz. Grid dediği grid ekrandaki çizgiler oluşturuyor. Böyle çektiğiniz şeyi doğru bir şekilde doğru açıya çekmenizi sağlıyor.
Bu dikey ve yatay çizgileri oluşturuyor. Bu diagonal olarak da çizgileri getiriyor buraya. Bunu off yaptım, tekrar devam ediyorum. White balance var. Burada white balance ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz bulutlu, güneşli vesaire diye. Ben auto'da bırakıyorum bunu da. Gesture Control aslında bu gimbal'da benim en çok kullanacağım özelliklerinden biri. Gesture Control ekrandaki nesneyi takip etmenizi sağlıyor. Belirlediğiniz nesneye odakladığınızda gimbal o nesneyi takip ediyor. Sürekli kendi hareketlerini yukarı aşağı sağa sola dönerek nesneyi veya kişiyi takip ediyor. Bunun ayarını yapabildiğiniz bir yer var. Burada isterseniz sadece çekim yapabilen ya da sadece takip ve çekim yapabilen, hangisini isterseniz bunu seçiyorsunuz. Ben takip ve çekim yapabilen olarak kullanıyorum. Onun dışında akıllı fotoğraf çekme, işte her şey yerindeyse, düzgünse otomatik fotoğraf çekebiliyor. Aynı zamanda videodaki titreşim özelliğini gidermeye yarayan kamerayı kullanmak için bunu açıyorsunuz. Burada gimbal'a doğru gelelim. Gimbal'da Cine Mode yazıyor. Burada şey seçebiliyorsunuz. İşte yürürken mi çekim yapıyorsunuz? Daha yumuşak hareketler mi yapıyorsunuz? Yoksa run'a alırsanız gimbal'ın motorları daha kuvvetli hareket ediyor. Daha size ayak uydurmaya çalışıyor titreşimleri gidermek için. Ben bunu walk ayarında tutuyorum. Follow mode var. Burada follow mode'u buradan da ayarlayabiliyoruz zaten. Şuradan bir göstereyim. PF mod, L mod, POV mod, POV, Go mod, Vortex şeklinde. Bunları size anlatacağım. Joystick speed, buradaki joystick tuşunu hızlı mı, yavaş mı yoksa orta mı, hangi hızda kontrol etsin onu gösteren bir ayar. Zoom speed de yandaki zoom tuşumuzun ne kadar hızlı veya yavaş zoom yapması ayarı. Invert pan control ile invert tilt control. Pan dedikleri sağa sola dönüş hareketlerine pan hareketi diyorlar. Tilt de yukarı aşağı hareket dediğiniz hareket. Invert pan veya invert tilt açarsanız bu ters çalışıyor. Yani sağa dönsün diye sağ joystick çekiyorum. Invert'ı açarsam sağ çektiğinde sola doğru dönüyor. Ters işliyor. İlk cihazı çalıştırdığınızda bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Hatta şu an biz yapalım. Cihazı kalibre etmeniz gerekiyor. Zaten bunu otomatik yapıyor. Bu zor bir şey değil. Tamamen böyle gördüğünüz gibi. Şu an sağa sola yukarı aşağı bir dik pozisyonda yapacak bunu. Bu otomatik kalibrasyonu yaptığınızda telefon dümdüz duruyor. Bu tripodda düz bir zeminde yapmanız önemli bu hareketi. Daha sağlıklı olması açısından. Şu an tamamlandı. Şu an kalibre edilmiş durumda. Devam edelim. Gimbal'ı bitirdik bu şekilde aslında. Bir de genel ayarların olduğu bir yer var. Cihazla ilgili bilgiler veriyor burada. Çok da fazla ayar yapmanız gereken bir durum yok burada. Sağ tarafa gelelim. Sağ tarafta burada çektiğiniz video ve resimleri bulabildiğiniz bir normal kameradan da bildiğimiz galeriye giden tuş var. Burada el işareti var. Bu off'ta şu an. On dediğinizde bu gesture kontrolü kullanırken açmanız gereken bir şey. El hareketlerinizi takip ediyor. Ve eğer böyle 5 parmak açarsanız veya 2 parmak şu şekilde zafer işareti yaparsanız hem kayda başlıyor hem sizi takibe başlıyor. Mesela bir araba çekimi yaptığım zaman telefonun karşısına geçtiğim zaman gimbal sabit tripodda durduğu zaman bu hareketi yapacağım veya bu hareketi yapacağım ve video başlayacak ve beni takip etmeye başlayacak. Bundan sonraki videolarımda inşallah bununla çekim yapmaya başlayacağım. Aradaki farkı siz de görürsünüz. Bu bildiğiniz kayıt tuşu. Şu ön kameraya geçebildiğiniz, arka kameraya geçebildiğiniz tuş. Burada bazı çekim modları var gördüğünüz gibi. Mesela hyperlapse özelliği var. Bunların tek tek çekimlerini yapıp size videonun sonuna doğru göstereceğim. Hyperlapse'de böyle yürürken kalabalık insanların arasında hızlandırılmış bir şekilde çekim yapıyor. Bu gayet güzel bir özellik. Timelapse'i zaten az çok yine biliyorsunuz. Bu da sabitliyorsunuz kamerayı ve yavaş akan görüntüleri uzun süre çekip bunları hızlandırıyor. Dolly zoom özelliği var. Dolly zoom ekranda gördüğü gibi bu tarz sizi sabit tutup arka planınızda zoom yapan bir efekt. Bunu sinemacılar vesaire iyi bilir. Bir de bunun tersini yapıyor. İstersen uzaklaşan da var. Buradan bunları seçip çekim yapabiliyorsunuz. Panoramaya gelelim. Panoramik 180 derece panoramik çekim yapabiliyor. Kendi kendine yapıyor bunu. Bu gerçekten güzel. Bu normal videoda kullanacağımız mod. Burada fotoğraf var. Burada Alive diye bir şey var. Bu Alive aslında canlı yayın yapmanızı sağlıyor. Anlık olarak şu bastığınız yerlerde hesabınız varsa burada direkt canlı olarak yayın yapabiliyorsunuz. Gelelim Smart'a. Smart'ta gördüğünüz gibi şöyle sesini kısalım. Benim sesimi bastırmasın. Smart'ta da hazır template'ler var aslında. Yani şablonlar var ve şablon üzerinden çekmenizi sağlıyor. Burada herhangi birini seçip işte sizi yönlendiriyor yapay zeka ve altına müzik ve efektlerle bu videoları bağlıyor. Örnek göstereyim. 4 tane ayrı kare çekeceğim diyor. Örnekte burada gösteriyor. Bu tarz çekmek istediğin şeye doğru telefonu tutuyorsun ve bu hareketi gimbal kendisi yapıyor. Daha sonraki harekete geçtiğinizde herhangi bir yere odaklıyorsunuz ve gimbal bu hareketi kendi yapıyor. Bunun sonunda da bir tane hazır video çıkartıyor. Efektler bunları bağlayıp arkasına da müziği ekleyip yapay zeka çok güzel yapıyor bunu. Bunu da bu hazır şablonları mutlaka kullanacağım. Program böyleydi. Programı bu şekilde kullanıyorsunuz. Şimdi şundan bahsedeyim. Üzerindeki tuşlardan çok fazla bahsetmedim. Burası zoom yapan tuş. Aşağı doğru zoom in yapıyorsunuz. Yukarı doğru zoom out yapıyorsunuz. Burada modları değiştirebildiğiniz bir tuş var. Bir kere bastığınızda mod değişiyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde gideyim. İki kere bastığınızda bir önceki moda döner. Tekrar ileri bastım. Burada kayıt tuşumuz var. Bu fotoğraftaysanız fotoğraf çeker o an, videodaysanız o an video çeker. Burada joystick'imiz var. Joystick'imiz dediğim gibi şu şekilde etrafa dönebiliyor. Aşağı yukarı hareket edebiliyor. Gördüğünüz gibi. Arkasındaki tetik tuşundan bahsetmiştim. Arkasında bir tetik tuşumuz var. Bu tuşa bir kere bastığınızda gördüğünüz gibi oraya sabitliyor kendini. Burayı mesela merkezine aldı. Artık gördüğünüz gibi kendi takip ediyor orayı. İki kere bastığınızda direkt karşıya bakıyor. Çekim yaparken çok fazla farklı yönlere döndü mesela. Direkt elinizle karşıyı çekmek istiyorsunuz. Geri dönmek istiyorsunuz. Gimbal pozisyonu direkt karşıya bakacak şekilde size tekrar ayarlıyor. Mesela şöyle yapayım. Değiştirdim ayarlarını, bastım. Hemen düzeltti gördüğünüz gibi. Bir de bu tetiğe 3 kere basarsanız da dikey ve yatay mod arasında geçiş yapıyor. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi dikey moda geçti. Tekrar 3 kere basıyorum. Yatay moda geçti. Aslında tuşları böyleydi. Gayet kullanımı rahat. Tek elle kullanmanız çok kolay bu gimbal'ı. O açıdan güzel. Malzeme kalitesi plastik ama hani tutma yerleri falan güzel. Elinizden kayacak gibi değil. Bu malzemeler sağlam duruyor. Açıkçası hoşuma gitti hissiyatı. Burada sağında Type-C girişli bir şarj portumuz var. Buradan bilgisayara bağlantı yapıp hem yazılım güncellemesi yapabiliyoruz, hem de şarj edebiliyoruz. Type-C'den 3 saatte şarj oluyor cihaz ve standartta 7 saat, maksimumda 15 saate kadar kullanım ömrü verdiğini söylüyor katalog verilerinde. Bir de son olarak size şu modları anlatacağım söylemiştim. Bu modlarda şu alttakini kapatalım ve sökeyim.
Şu şekilde söktüm. Şimdi bu modlarda telefonu şu şekilde mesela bir yere sabitlediniz. Şu şekilde çekim yapıyor. Hareketlerimde telefon direkt benim hareketlerimi takip ediyor. Nereye bakmak istiyorsam o tarafa doğru dönüyor. Ama telefon genelde tüm modlarda, neredeyse POV modu hariç tüm modlarda hep düz duruyor. Yani hiçbir zaman yataya düşmüyor telefon. Her zaman düz duruyor. Sadece baktığım yönü daha yumuşatılmış hareketlerle yumuşak bir şekilde takip ediyor. Bu PF modunda bu şekilde oluyor. Bir kere basma L yazan lock moduna geçiyor. Lock modu ise telefon baktığı yönüne kilitliyor kendini ve artık mesela siz gimbal'ı döndürseniz de hep karşıya bakıyor. Bakın hani hiç değişmiyor. Her türlü hareketi yapabilirsiniz. Her açıdan şöyle hareket yapabilirim. Hep karşıya bakar. Şöyle döndürdüm. Her tarafa dönebilirim. Şu yönde, şu yönde. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi her yönde hep karşı tarafa bakıyor. Lock modu bu oluyor. Bu da gayet kullanışlı bir mod. F moda geçti. Bu bir nevi spor modu aslında. Yine baktığınız yönü takip ediyor telefon. Yine yatayda paralel bir şekilde yere duruyor. O değişmiyor. Ama daha hızlı tepkiler veriyor. Bu POV vlog çektiğinizde, POV modunda çektiğinizde bu çok kullanışlı bir mod. Çünkü hızlı hareket ettiğiniz zamanlarda geri kalmamış oluyor. Daha hızlı cevap veriyor ve yine titreşim ve sarsıntı yaratmadan yapıyor bunu aslında. Gelelim POV moduna. POV modunda direkt telefon elinizi takip ediyor. Baktığınız açıyı hiç değiştirmiyor. Telefon hep aynı yerde duruyor. Sadece hareketleri yumuşatıyor. Mesela sağa sola, mesela şu an gördüğünüz gibi yataya da düşüyor. Aşağıda bakıyor, yukarıda bakıyor. Düz tutmuyor kendini ama gördüğünüz gibi yine hareket ediyor aslında gimbal. Sadece hareketleri yumuşatmak üzerine iş yapıyor şu an. Bu da gayet kullanışlı bir mod. Çünkü telefonu direkt elinizde tutuyormuşsunuz gibi hareket ediyorsunuz ve titreşimi keserek bunu yapmış oluyorsunuz. Bu gerçekten işe yarar. Bir de bahsetmediğim bir son bir şey var. Üzerinde halihazırda flash ışığıyla geliyor. Bu gerçekten çok işe yarayacak bir şey. Şu şekilde açtım. Birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe olarak. 1,5 saniye basılı tuttuğunuzda yanıyor. 1,5 saniye basılı tuttuğunuzda sönüyor. Her basınızda 3 kademe olarak ışık şeyleri değişiyor. Bu işte kendinizi çekerken yüzünüzü çok güzel aydınlatıyor. Aslında çok kurtarıcı olabiliyor. Gerekli zamanda çok kurtarıcı olabiliyor. Ya da şunu bağlamayayım. Cihaza zarar vermeden şu hareketi yapayım. Işığı söndürmeden bir de bu ışığın şu güzelliği var. Gördüğünüz gibi 180 derece dönebiliyor ve kameranın arka tarafını aydınlatmış oluyor. Yani 180 derece dönebilmesi çok iyi. İki yönde de kullanabiliyorsunuz bu ışığı. Ve şöyle kapatayım mesela, farkı görün. Yine tabii ortam bayağı aydınlık. O yüzden çok faydası olmamış gibi görünebilir ama şöyle tekrar basıyorum. Gördüğünüz gibi yine <clears throat> özellikle karanlıkta çok işe yarıyor. Evet arkadaşlar, bu cihazdan da böyleydi. Artık videolarımda bu cihazı da kullanarak size çok daha kaliteli, güzel, daha akıcı, daha titreşimsiz, daha sarsıntısız videolar çekmeyi düşünüyorum. Cihazla ilgili sorularınız olursa videonun altına yoruma yazabilirsiniz. Severek cevaplarım. Videomu beğenirseniz ve beni takip ederseniz çok sevinirim. Bana destek olursanız çok sevinirim. Ben şimdi bu yaptığım çekimleri en sona ekleyeceğim size. Altta da yazacağım hangi modda çekildiğini. Bunları da görürsünüz videoda. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar görüşmek üzere.